Bize merhaba arkadaşlar, ben Güneş. Ee, bugün Warface oynuyoruz. Warface e, Türk yapımı ve F P S savaş oyunu, Counter gibi. Hemen böyle bir şey veriyor bize, başlangıç lobisi. Şurada dükkan var, envanter var, istatistik lig var, gelişim var ve klanlar var. Klanlar, bakalım bir klanlara. Yok ya, istemez. Takım hemen şöyle hızlıca geçsem mi? Hemen bir detaylara bakalım. Örneğin şurada keskin nişancı, mühendis, par ah, mühendis, paramedik, piyade ve ki, aha, pardon. Silah tesisat, diğer üniforma, şans kutuları falan var. Yan silahlar, yakın dövüş, bombalar ve özel bölümü var. Lan bunlar çok iyi. Neyse. Şunu alabilirim. Alayım hatta. Kalıcı dört bin. Kalıcı desen. Kalıcı da yedi bin kalıyor. İstemem, tamam kalsın. Ee, sonra bombalara bakalım. Bombalar bu tip bombalar. Özele bakalım. Özelde yok bir şey. Ee, mühendise bakalım. Mühendisin silahları bunlar. Yan silahları bunlar. Ya aynı aslında yan silahlar falan. Ee, üniforma diyelim. Üniforma böyle kalıcılar K'la yapılmış. Yani krediyle ve günlükler var. Bunları kalıcı alabiliyor muyuz diyelim. Kalıcısı da K'la bunların. Öyleyse şans kutularına bakalım. Seviye dokuzda bunlar açılıyor ve şans kutusu alıp güçlüce alabiliyorsunuz. Yani şuna bir de bakalım diyelim. Oo, ben bunu kullanırım ya. Harbi yaparım ben bunu. X sniper veriyor. E, seviye dokuza geldiğinde yaparım ben. E, sonra mühendisin şans kutularına bakalım. Ha, aynısı bunlar, tamam. Hemen bir savaşa gireyim. Ha, hızlıca kattı bizi odaya. Mo motel. Motel tamam. Sniper olacağım. Sniper map değil. Ben ya tüm eğitimleri yaptım sabahleyin. Açtım çarı. Bir video çektim. Se ya, Action ayarlarında her zaman kayıtlı ses kapalı yapmışım. O yüzden olmamış.
Evet. Şimdi bazen böyle oluyor. Aynen. Evet. Neden böyle bir şey yaptım bilmiyorum ya. O silahla savaşabilirim. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bekledikçe bekliyoruz. Şunu fark ettim. Evet. Kapak oldu bu da bana. Mikro. Öyleyse seni alacağız. Tamam. Oyna. Hadi. Tamam. Öyleyse şimdi hızlı bir yazı. Video hızlı başlat. Başlat. Altta linki var. Hemen siz de yükleyip oynayabilirsiniz de odanın sahibi kim? Girdiğim oda da bozuk çıkmasa içim ya. Evet evet. Oyna. Tamam, bekleyeceğim. Tamam, ben de gireceğim. Tamam. <sighs> İşte rastgele harita diyelim aynen. Ya da iptal. Herkes öldü. Bu zorlayacak ya. Ha girdi, tamam girdi. Sonunda girdi. Karavan kampı. Bu map iyi map. Pek ilk bakış sayılmaz bu. Ee, bu Phantom falan da öyle yapmıştım. Nedeni ya, neden öyle yapıyorum? Çünkü oynuyorum. Eğer çekilebilecek bir oyunsa çekiyorum. Tamam. Şimdi mühendis, paramedik ve piyadeyi buradan seçiyoruz. Keskin nişancının özelliklerini tabi biliyorsunuzdur. Ee, Sonra şey var. Piyadenin özelliği mermi verme. Mühendisin özelliği şey zırh fulleme. Paramediği de bilirsiniz zaten, şimdi açıklamam zor olmaz ama boş ver çünkü evet, efsane Python tabancamla adam öldürdüm. Hemen sen noskop noskop. Evet, adam çaktı bana. Mermiyi dizdi. Aa, buna da mı takabiliyormuşum? Tamam, güzel. Çok zaten çok normal bir görüntü ortaya, ortaya çıktı. Çık çık koş. Fırsat bu. Hadi kay bakayım bir de. Tamamdır. Atış kardeş kardeş. Ya sen niye benim sol tarafımda doğuyorsun ya? Tipler var oyunda girmeden önce, her F P S savaş oyunda olduğu gibi. Tipler, örneğin bir tip söyleyeyim. Ben de az önce okudum, onu uygulamaya çalışıyorum. Bu arada paramedik olayım. Ee, ne kadar bir adam ne kadar hızlı öldürsen o kadar çok X P alıyorsun adamdan. Yani diyelim ilk vuruş yaptın. Ondan sonra tek attıysan en çok alıyorsun. İki attıysan da iyi alıyorsun. Ha yani o mantıkla değil de hız. Yani diyelim üç atıp uzun süre öldürmeler var. dört atıp kısa süren var. Oo, tek attım bu arada. Evet, şu an zorlu. Şimdi ben paramedik olmamışım daha. Girelim. Tamam. Ulan! Neyse, dört adam öldürdük, öldük. Şurada tava basarak Warface ve Blackwood takımları var. Ee, şurada gördüğünüz üzere rütbeler var sol tarafta. Ve kaçıncı olduğu yazıyor. Sağ tarafta pingi falan var.
Evet, şöyle bir kayalım. Vuramasın bizi. Şöyle girerek. Ha, ha. Sen bana mı artistlik yapıyorsun? Bir de uzun süre video gelmedi. Format oldu bilgisayar. Formata gitti. Minecraft'ta da kurunca Survival Games çekerim. Bıçak da güzel bıçak. Şöyle saplıyor. Sol tıkla saplıyor. Sağ tıkla ise kesiyor. Öbürlerine değil, hatta onunla ben ayarlayayım. Uğraşamadım. Ya da ellemeyeyim. Şöyle bir kayayım. Bir daha kayayım. Normalde F tuşuyla kayılıyor ama ben Z'ye ayarladım. Olmadı be. Oo, düşman sandım. F NAF biri bu arada bıraktım. dörtte de söylemiştim. ikiyi üçü falan çekeceğim. Belki dördü de çekebilirim ama ya dördü sevmedim ben. Freddy Fazbear Pizza'da geçmeliydi ya. Ha ha ha. Tamam. Bu da kolay. Ha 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 ha. Olmadı be. Çok güzel bir ses çıkardım. Hı. Ee, bir de ben elli abone çekilişi yapmıştım. Vazgeçtim. Siz de yorum olarak yazdım. Sonra da niye yazdım lan, sileyim ben dedim. Uuu, oradaydı, oradaydı, oradaydı. Ha, hadi takım. Ha, mermi. Bir de şunu söyleyeyim. beşe basıp şunu alıyorsunuz. Sağ tıkla kendinizi, sol tıkla arkadaşınızı. Şöyle yukarı aşağı yaparak da şu diriltme şeyini alıyorsunuz. Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun ya? Ben bir de piyade olayım. Oyun gerçekten ben bayağı severek oynuyorum bu oyunu. Oldukça güzel. Şimdi seni aldık. Bu noob bir silah, o yüzden düzelteyim. Şöyle bir gidelim. Aynen. İyi bak yaptık. Şimdi ben sana şunu vermem lazım. Olmadı.
Evet, böyle de makineli var. Elimde benim. Oldukça etkili. Dur. Nasıl ya? Neyse. Şimdi sana şöyle gelip kay. Olmadı. Oyunda şöyle taktikler var. Yani adamlar şöyle kullanıyor diyelim yatmayı. Şöyle, şu düşman diyelim. Düşman sizi gördüğü an şöyle yatıp ıska geçiriyorsunuz. O yüzden ayakla ateş etmekte böyle bir fayda. Ayakla ateş edince o size öyle yapınca headshot yiyor. Şöyle bir at bakayım. Cephane az, cephane. Cephane getirdim. Cephane. Ha! Cephane al. Cephaneni al. Yeter değil mi o kadar cephane? Oo! Çok korktum. Seni al. Çok iyi silahsın. Doğun hadi. Doğ. Doğ. Lan doğ. Doğsana. Ölen yok ki doğsun. Ya oyun çok zor. Çok ama çok zor ya. Abartılı zor ya. Öbür F P S'ler şöylerine göre harbi zor. Çünkü ben daha ya bir an daha kolaylarına alışmıştım. Phantom X'ten sonra bu çok zor geldi bana. Hadi görün beni. Gösterin kendinizi, görün beni. Hop gir, hop vur, yat. Şurada bir hareketlenme oldu. Gördüğünüz üzere o işlem yapmadım. Oo, aa, arkadakini de düşman sandım. üç ölü. üç mermide üç ölü yaptık. Aa, hu, dur, taktik. Efsane taktik arkadaşlar ya. Piyade olup bunu alırsanız ya kesin yenersiniz ya. Şimdi şöyle bakalım şuralara. Şöyle vur. Olmadı be. Olmadı be. Oldu mu olmadı mı anlayamadım. Çok zor bir karar. Ah be. Bir de mühendis olalım.
Tamam, mühendis de bana böyle bir silah veriyor. Şunu şöyle yapayım. Girer girmez size bu üç silahı verir eğitim yaparsanız, üstte sağda eğitim var. Girer girmez ona tıklayın. Ondan üç size eğitim, üç tane eğitim veriyor. O şekilde de hepsini fullüyorsunuz. Bu, bu şeyler veriyor. Bir de böyle uzaklaşırken ya bitince böyle kazanan ekibi gösteriyor kim daha iyi. Ben örneğin e, ikinciyim, sağdayım. Aynen ikinciyim. Böyleydi, buydu. Güzel bir oyun. Altta link var. Hem Steam hem de kendi sitesinden yükleyebilirsiniz. Ha, üçüncüymüşüm. Her neyse, bu yana size diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.